Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla hepinizin karşısındayım. Evet, bugün girişimiz biraz farklı oldu. Ee, farkındalığa, bu farkındalığa ben de katılmak istedim. Biliyorsunuz her zaman erken teşhis hayat kurtarır. Ben de erken teşhisle rahim kanserini yenmiş bir bayan olarak şimdiki bu projede ben de yer almak istedim ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Ee, kesinlikle kontrollerimizi erkenden yap- yaptıralım, aksatmay- aksatmayalım.
Uh, da, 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 da. Uh. I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, It keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head. Since you've been gone, these I needs, they tear my system down. Tried so hard to.
Evet. Sabah değişik bir giriş yapmıştık. Ee, farkındalık için. Neyse sonra hemen ne yaptık? Kahvaltı hazırlığına geçtik. Şimdi çocuklar kahvaltını yaparken ben de bir çilekli sütümü içeceğim. Tabii ki de onlardan yiyemeyeceğim. Ay azıcık bir süt içtim, hemen hıçkırık tuttu. Neyse e, şu anda hiçbir iş yapmadım. Ancak kahvaltı hazırlığı yaptım. Çocuklar kahvaltılarını yerken ben de bir çamaşırlarla uğraşacağım banyoda. Şu çilekli sütümü bitireyim. Ay mideme oturdu. Hmm. Yine bir anda böyle huk diye içiverdim. Tamam, çok ses verme oğlum, tamam. Neyse çamaşırlarımı falan bir halledeyim. Ondan sonra yatakları kaldırayım. En sonunda çocuklar kahvaltı yaptıktan sonra mutfağı bir kaldırırım, toparlarım. Tamam, aferin benim oğluma. Ondan sonra hazırlanıp öğleden sonra inşallah e, Ömer Halis'i doktora götüreceğiz. Bakalım. Ee, dün gece hiç uyumadı diyebilirim. Çok rahatsız et, yani çok rahatsızdı. Hayır hayır yapma. Yapma anneciğim. Kendisi de çok fazla rahat uyuyamadı. Beni de çok rahat uyutmadı. O yüzden uykusuz bir geceden kaldık yani. Bakalım inşallah bugün e, yani güzel geçer diye ümit ediyorum. İyi geçer diye ümit ediyorum. Şimdilik bir ağlamadık. Öyle. Kısa bir... Ey ey! Halıya damlatacaksın çocuğum ya. Aa, bunları elli kere diyorum ki oturma odasında bir şey yemeyin orta sehpada. Ah ah. Neyse çok fazla sohbete dalmayayım burada. Kalkayım, işlerimi halledeyim. Süt de mideme zaten dokundu. Bir ağrı yaptı mideme. Şuralarım falan hep yara. Buramda egzama var herhalde ya. Neyse haydi bakayım. Enerjimizi yüksek tutuyoruz. Enerjimizi düşürmüyoruz ve kalkıyoruz, çamaşırları hallediyoruz. Evet, çamaşır makinem durmuş. Ne yapıyoruz? Kurutma makinesini açıyoruz. Evet, çamaşır işimi de halletmiş oldum. Sepetimi boşaltmıştım sabah. O durmuş, onu attım. Şimdi Gülşen'in e, ayakkabılarını makineye atacağım.
İnanılmaz derecede mahvetmiş, leş etmiş. Şimdi onları birazcık glint döküp makineye atacağım. Kendi beyaz ayakkabılarımı da makineye atacağım. Ee, bakalım lekesi çıkacak mı?
Ya mahvetmiş ya. Bakayım biraz glint dökeyim dedim. Hayır, bir de bunları babası geçen ay daha doğum gününe almıştı. Daha bir ay oldu yani alalı. Neyse.
Aa, benim ayakkabılarımı mı yıkıyorsun?
Evet, makine atacağım. Şimdi bunları makine atayım. Benim cicişleri de atayım. Ver bakalım.
Benim şişler.
Benim cicişler demedim. Benim cicişler dedim. Bunları da bir makineye atalım. Yıkansın bakalım.
Evet, evi temizledik, işlerimizi yaptık, çamaşırları hallettik, ayakkabıları da makineye attık. Sıra geldi kartonlarıma. <laughs> Bir karton daha vardı ama onu açtım. Aslında dört kartonlardı. Tekini dayanamayıp açtım çünkü baktım içinde bayağı bir ağır bir şey var. Aman Allah'ım dedim, yoksa bu benim perdem mi? <laughs> Evet, hemen hızlı bir şekilde sizlerle bunu açmak istiyorum. Hemen şöyle sizi birazcık aşağı indireyim ve karton açımına başlayalım. Bu burada ne yapıyor? Bunun burada ne yaptığını birazdan sizlere göstereceğim. Öncelikle hemen şu kartondan başlamak istiyorum. Instagram'da çok uzun zamandır takip ettiğim bir bayan var. E, makromemi yaptırdığım bayan İstanbul'da. Onun perdesinde hep böyle çok güzel, inanılmaz böyle şık duran bir led ışık görüyordum. Perde led ışıkları diye. Ben de Amazon'dan kendime bu perdeli led ışıklarından sipariş etmiştim. İnşallah bunu taktığım zaman sizlere göstereceğim. Evet, ben daha önce açmıştım bunu. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu perdenin uç kısımlarına şöyle yukarıdan takacağız. Veya geçirebilirsem kornişe geçireceğim. Ve her birini aşağıya doğru sarkıttığım zaman çok güzel bir şekilde inanılmaz güzel bir görüntü oluyor. Böyle bir led ışığı sipariş etmiştim. Evet, devam ediyoruz. Öncelikle gelen buydu. Daha sonra e, yatak odama çok güzel değişik bir e, dekor yapmak istiyorum. Ve o dekorum için pampas ve e, pampas, bir dakika neredesiniz? Ya da ben neredeyim? Pampas sipariş etmiştim arkadaşlar. Pampası içine koymak için de güzel bir vazo e, ihtiyacım vardı ve vazo sipariş etmiştim. Bu arada bu led ışığına on iki doksan dokuz euro para verdim. Yani on üç euro para verdim. Ve şöyle inanılmaz güzel bir, sizi yakınlaştırayım.
Çok güzel bir vazo sipariş etmiştim. Aslında ben bunu gold bekliyordum ama bu gold değil. Bu rose gold. Ama olsun. Ben bunu daha sonra, e, bir gold sprey boyayla tamamen gold'e çevirebilirim ya da bu şekilde de bırakabilirim. Bakın buna yirmi beş euro para verdim. Gold gibi görünüyor şu an ama gold değil, bronz. Bronz mu deniyor, ne deniyor? Bakın bu şekilde içinde şöyle uzun cam vazosu var. Ve böyle bir görüntü. Bunu şimdi burada bırakıyoruz ve bunun içine sipariş ettiğim pampaslarımı çıkartalım. Böyle kocaman bir paket alınca çok heyecanlanmıştım. Allah'ım dedim, acaba dedim bunun içinde ne var? Ve açtığımda şok geçirdim. <laughs> Hiç beklemiyordum. Yani böyle koskocaman çantanın içinden sadece şu pampasın çıktığını görünce, e, yani şaşırmamak elde değil. Çok ciddi bir derecede şaşırmıştım. Şöyle ters çevirelim. Bakın pampaslar sipariş etmiştim. Buna da kaç tanesine, e, on, on beş euro vermiştim buna. Kaç taneler? on beş tanesine mi on beş euro vermiştim? Öyle bir şeydi galiba. Yani bu ay, bu ay Amazon'a çalıştım gerçekten. on iki tane miydi bunlar? on beş tane miydi? bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş taneymişler. Bunları şimdi ben okuma talimatına baktım. E, bu şekilde üç dört gün boyunca dışarıda, e, yani güneşe bakan bir yerde bu şekilde bekletmem gerekiyormuş ki, ki bunlar böyle açsın. Bunlar açılacaklar çünkü böyle durmayacaklar. Böyle çiçek gibi açılacaklar. Ama bu şekilde bile çok harika durmuyor mu? Bakın. Ya da şöyle yapalım. Çok güzel bence. Evet, birkaç gün bekleyip göreceğiz bakalım ne kadar çok açılacaklar, ne kadar çok açılmayacaklar. Bir de bunları sipariş etmiştim arkadaşlar. Ve asıl bombe geliyor şimdi.
Evet. Bu şekilde. Yani bu ikisi elli euroya mı gelmiş oluyor? yirmi beş, beş daha otuz, kırk. Böyle bu şekilde kırk euroya gelmiş oldu. Bunu şimdi böyle bir köşeye koyuyorum. Zarar gelmesin cancağızıma. Bunu burada da bırakabilirim de Ömer'den ne kadar bırakabilirim bilmiyorum. Şimdi geliyoruz perdeme. Perdeme. Ve tatam. <laughs> Bunu vallahi Melodi'yi göstermem lazımdı.
Bu yatağı.
Tamam aşkım, bakın. Makrome perdem. Nasıl ama? Sizce de çok güzel değil mi? Şimdi acaba ben buna ne kadar para vermiş olabilirim? Eğer ki ben bunu bir X kişiye makrome yapan birisine yaptırsaydım en az iki yüz iki yüz elli euro para isteyecekmiştir benden. Kesinlikle, çünkü bir kere boyu iki buçuk metre. Yok, iki metre yirmi santim boyu. Eni de bir metre. Evet, tozlu olduğu için şu an biraz toz kokuyor. Az bir dakika Ömer Halis. Dur. Bunu yatak odam için sipariş ettim. Bu oturma odasına taktığım makromeyi de yatak odasına daha sonra yatağımın başına, bir dakika beni görün. Yatağımın başına veya kenarına takacağım onu. Dur oğlum. Ve böyle. Bunu Amazon'dan kaça aldım inanır mısınız? Duyunca gerçekten inanmayacaksınız. Makromenin fiyatlarını bilenler daha doğrusu. Ben bunu Amazon'dan sadece yirmi beş... Ömer Halis yapmasana oğlum. Ömer Halis yapma oğlum. Ama anne çok üzülüyor. Ben bunu sadece yirmi beş euroya Amazon'dan sipariş ettim arkadaşlar. Gerçekten sadece yirmi beş euro ve kargo ücreti ödemedim. Bunu yirmi beş euro gördüğümde inanır mısınız? İnanamadım. Ay dedim, ben dedim bunu dedim almam lazım. Tabii ki bu şekilde durmayacak, bu şekilde asmayacağım. Düz şu yerlerinden ince bir e, e, ne derler ona? Hmm, işte ince bir çubuk geçirip bunu duvara bu şekilde monteleyeceğim ve tabii ki şöyle düz bir şekilde monteleyeceğim. Bu şekilde duracak. Böyle bu şekilde düzgün bir şekilde asacağım. Tam da oradaki camıma göre eni. Böyle değişik bir şey yapayım istedim. Bunları da yatak odama, yatak odama sipariş ettim. Bu şekilde. Ee, diğer taraflarına da hep şöyle düğümler atılmış.
Yani uç kısımlarında da hep böyle güzel detaylar ve hareketler var. Böyle. Bu da perdem. Nasıl? Sizce de çok güzel değil mi? Vallahi bence çok güzel. Ben bayıldım. Aşık oldum.
Ben de beğendim.
Değil mi? Sen de beğendin. Bunu şimdi ben bir balkona, terasıma bir atayım. Çünkü inanılmaz derecede toz kokuyor. Bunu oraya bir atayım. Ondan sonra üstümüzü değiştirelim ve artık hazırlanalım. Çünkü nereye gidiyoruz? Doktora gideceğiz. Evet, tekrardan yine çocukları hazırladım. Turgut Bey de geldi. Mikail de şu oyuncağıyla oynamak için hep buranın kepengesini kapatıyor, ne olduğunu. Dünkü videoda tam gösterememiştim. Eve geleyim göstereceğim. <laughs> Ay, eve geleyim ne olduğunu size göstereceğim. Şimdi tekrardan hazırlandık. Ee, doktor kartlarımı falan her şeyimi aldım. Oyuncaklar da orada kaldı ama artık yapacak bir şey yok. Ee, şimdi evden çıkalım. Hadi kızım, giy ayakkabılarını.
Bakın.
Evet, Gülşen'in oyuncağı.
Daha eşyaları var.
Evet. Haydi haydi. Çık, ayakkabılarını giy. Babanı bekletmeyelim, doktora yetişeceğiz. Böyle bakalım.
Ben bunları giyeyim.
Çok merak ediyorum doktor ne diyecek. Ona göre de inşallah.
Benim diğer ayakkabılarım nerede?
Hayır, bunları giyeceksin. Onları yıkadım makinede. Neyse böyle işte, hadi bakalım. Evet, biz şimdi doktora geldik. Ömer Halis çıktı, burada yatıyor. Ee, dün geceden aradığımız için e, sabah saat yedide doktorla görüşmüştük. Sabah saat yedide aramışlardı tekrar beni. O yüzden hiç sıra beklemeden direkt içeri girdik. Bakalım ee, bir gelsin, muayene etsin, baksın. Bakalım ne diyecek. Ah, vallahi insan kendisine bir şey olunca dimdik ayakta durabiliyor. Ama söz konusu çocuk olunca gerçekten tüm sistem çöküyor. Neyse bakalım, bekliyoruz şimdi. E, Turgut Bey de çocuklarla arabada bekliyor. Buradan çıkınca da büyük ihtimalle e, evde henüz daha hiç yemek <laughs> yapmadım. E, büyük ihtimalle dışarıda bir restorana yemek yemeye gideriz hep beraber. Bakalım, hayırlısı diyelim, ne diyelim. Herkese yaptığınız dualar, ettiğiniz dualar, güzel sözleriniz için ayrıyetten hepinize çok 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 teşekkür ederim. Son bir haftadır gerçekten yine yorumlara pek geri dönüş yapamıyorum. E, ama elimden geldiğince de e, geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Tamam tamam, basıp durma.
Tamam, bitti.
Bittik. <laughs> Ağladık.
Ama doktora bak, bu gitmiyor. Bu çok zor. Bu kapımız.
Tamam hadi gel.
Arkadaşlar.
Evet, biz şimdi doktordan çıktık.
Bizi doktora.
<laughs>
Tipi baktık değil mi?
Evet. Ee, böyle şişliklerin ve su toplamalarının gayet normal ve doğal olduğunu söyledi. Ee, hiç korkma dedi. Her gün mutlaka e, bir on beş yirmi dakika suya, ılık suya oturtur. Mecbur oturmak zorunda dedi. Ee, biraz çok zor olacak ama mecbur artık yapacağız. Bugün itibaren mecbur her gün on beş dakika akşamları suyu oturtur. Ondan sonra uyut, uyutma saatinden bir on beş dakika önce yap bunu dedi. E, gayet güzel duruyor dedi. E, bunlar zaten olması gereken, e, hani ortaya meydana çıkacak olan şeyler. Korkma dedi. Bakalım. Neyse biraz rahatladım. Şimdi ineceğiz bakalım. Bas bir kere daha.
Ne yapıyor lan?
He, bunu mu istiyorsun?
Evet.
Sosisli pommes mi?
Sosisin bu sosisi. Sosisi ben basıyorum.
Tamam. Mikail, Gülşen. Biz nereye geldik? Hemen göstereyim sizlere.
Sultan Saray.
Evet, Sultan Saray'a geldik. Şimdi Özlem yazık. Tüp mideli bir Özlem ne yesin? Tabii ki de çorba. Tamam oğlum.
Allah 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 Allah.
Ben dol dolduracağım ben onu oğlum, dur. Şöyle bakıyorum.
Yani ya ya.
Ee, bap, bap, bap.
Çorbalar bu ne ya?
Mantar dolması da alabilirim gerçi.
Mantar çorbası.
İçebilir miyim bilmiyorum ama.
Sen
Artık bakacağız. Evet, görüyorum. Görüyorum. Bu kanala hala abone olmadan izleyenler var. Hepinizi görüyorum. <laughs> Güzel yap yukarıdan tepeden. Evet, hepsini bir yere topluyorum. <laughs> Abone olmayanlar çabuk abone olun. <laughs> Evet. Ve bir koskoca günün daha sonuna geldik canlarım benim. Mikail'in ne küresiydi bu? Cam küren miydi?
Plasma.
Tamam, plazma küre ama normalde buna ne küresi deniyorlardı ya?
E,
Neyse işte görüyorsunuz. Ben telefonla çok yaklaşıp e, yaklaşamıyorum.
plazma topu diyorlar da plazma küresi diyorum ben.
Çünkü telefon yaklaştırdığımız an elektrik çarpıyor. Geçen gece babası, e, gece derken yani akşam ilk aldıkları gün e, telefonla yaklaştığı zaman e, telefonu fırlatmış elinden. <laughs> Çünkü elektrik çarpmış. O yüzden uzaktan uzaktan çekiyorum.
Hatta onun ya.
Bakın Mikail'in elindeydi dediği yerler. En tepesine gitsene. Yap yap öyle yap. Bakın değişik bir şey.
Isınıyor anne, ısınabiliyor.
Evet, ısındığını ben de fark ettim bugün. Neyse böyle arkadaşlar. Küremizle size bir veda yapalım dedik. Tamam, bırak bakalım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bunu nasıl çalışıyor biliyor musun? Şimdi bunun içinde sıkıştırılmış çakmak gazı var. Bir de çiva. Zaten biliyorsunuz çiva çok tehlikeli bir şey.
E madem civa çok tehlikeli bir şey, biz niye bu şeyi aldık?
Değil mi?
Her neyse oğlum dur, kapanışımızı yapalım. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki vlogda inşallah tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Görüyorum.
<laughs>
Görüyorum. Abone olun ve videoya like atın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüyorum sizi.
<laughs>